sekiz x aldın da var mı başka scope?
İşaretimde adam vardı ha. Önümüzde.
Önümüzde araba var. Abi.
Ben okeyim herhalde. Sağlık abi.
Sağlık. İçeride odada bizimki.
Hangi?
Headshot'lı. Bir kaskı vardı aynen.
Düş, düştü, düştü o. Ben Tuğrul'a gideceğim.
Tamam, ben bakınıyorum.
Düştü. Otur seni.
Hangi üst kattakine bir hit vurdum.
Şurada. Yine düştü.
Nereye vurdum abi?
Evet, onlar gri bir bura.
Nereye vurdum?
Düştü lan artık.
Ne yaptın AzRaiL oğlum?
Bitti mi? Bitti. Hadi. Nerede?
Abi şurada adam. Şurada. Ağaçta.
Düştü. Çek onu. Ondan çek. Şimdi, şimdi. dokuz X var lan.
Abi
Aklınızı alırım.
Tamam can az bir can adam.
Öldü öldü.
kafa.
Yaz. Nerede düşen ben çekeyim onu.
Bu, burada çek.
Olduğunu bilmiyorum. Yakından yakından sıktı ama.
Tam değmedi bomba.
Nerede?
Of.
Nerede?
Dışarıda dışarıda nakladım. Biri, bir daha var.
Ha dışarıda kaskı gitti, kaskı gitti.
Çocuklara bakabiliyor musun Murat abi?
Bakamıyorum onu.
Aa, smoke geldi bize.
Bomba atacak.
Bize smoke geldi Murat abi.
Evet.
Onu vurman lazım.
İki kişiler.
Şeydeyim. Bandajdayım.
Ben de ben de kitleyim.
Vurursun, setim var. Ya ananı. Abi ikinci nakımızı düşüyorum. Safe'im.
Koşuyorlar.
Dur, rushlatma onları.
Koşuyorlar.
Ya da bana gelmen lazım acil.
Koş, koşamaz şu an.
Nasıl koşamaz? Geliyor.
Yani abi
Tamam.
Tutuyor. Rez alıyor. Belki kullanıyor mu? Ne yapıyor?
yok.
Açıldılar mı? Bir baksana abi. Bomba falan at.
Aa şurada şurada Z'de. Heh tamam.
O gitti.
Çık çıktı. O, onlar da şey oynuyor. Tamam onlar da o tarafta. Kalan.
Ayağında pik atıyorlar. Dikkat. Helal. Kit bir şey atın varsa şeye.
Bak,
Bir tane.
Var.
Tamam. Şey halleder.
ah be.
Nerede oğlum bu?
Smoke tazele abi. Yere yattı bir önde. Yere yattı.
Al.
Evet biri Z attı önüme.
Birisi attı hemen otlarda.
Bir kaldı, bir kaldı.
Otlarda helal.